Sesi değişti, gördünüz mü? Herkese merhaba. Arkadaşlar o ses ses ses. Arkadaşlar herkese merhaba. <laughs> Ee, bugün gördüğünüz üzere elimizde helyum var. Ee, helyum balonu var daha doğrusu. Ee, bugün bu balonun içindeki gazı e, size arabaya koklatacağız. Sizle birlikte hep beraber. Acaba arabaya koklatınca ne olacak? Yani hava filtresinden bunu direkt motora enjekte edeceğiz. Yani sonuçta yanıcı bir gaz. Performansı etkiler mi bilmiyoruz. Ama ben bunu denemek istedim. E, şu an ne sonuç çıkacağını inan ben de bilmiyorum. Belki araba da patlayabilir. Sonuçta yanıcı bir gaz olduğu için sıkıntı çıkarabilir bize. Ama ben bununla böyle oynadım oynadım oynadım. Dedim ki biraz da arabam eğlensin. O yüzden bakalım belki egzoz sesi değişir. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Sesime bak ya, ne oldu?
Evet, şimdi gidelim. Bu kalan gazımızı da arabaya üfletelim, bakalım ne olacak. Umarım başımıza bir iş açmayız. Bugün zaten farklı bir ortamda size video çekiyoruz. Ee, şöyle bir çektiğim ortamı da göstereyim size. Çok güzel. yüzüncü yılda helikopter pisti deniyor buraya. Ee, buyurun teste geçelim. Ondan sonra hep beraber e, görelim ne oluyormuş. Arabayı kaldırdıktan sonraki halini merak ediyorsanız bakın şöyle göstereyim size. Ne kadar iğrenç, leş, pis bir şekilde
Aksi, nalet.
var şu an arabanın. Bir de bu şekilde binmekten hiç hoşlanmıyorum. Her videoda size arabayı yıkayıp e, kameraya çekmekten daha çok zevk alıyorum. Ama şu an dediğim gibi durumlar malum. E, acele bir video oldu. Elimize helyum geçti. Helyum geçeceğini bilmiyorduk. Bu arada şuralara nazar değdi. E, tampon tırnaklarından çıktı. Şuradaki vidalar attı. Burayı da hasarını ben kendim onaracağım. Bu hasarı onarırken de yine videoyu çekmeyi unutmayacağım tabii. Eee... Dediğim gibi şu an jip modundayız. Arazi aracı gibi. Şuna bakarsanız kolum giriyor. En kısa zamanda düşüreceğim. İzmir'den geldikten sonra inşallah. Birkaç hafta, birkaç hafta dedim, birkaç gün bu şekilde yüksek kalacak araba. Şöyle şimdi elimle kapatıyorum. Ee, içinde çok az kaldı aslında. Şimdi helyumu elimde tutuyorum. Uçmamak için zor tutuyorum. Hava biraz rüzgarlı. Şimdi ben bunu şurada gördüğünüz üzere açık hava filtremiz var bizim. Ee, bayağı büyük, bana da zor bulmuştum ben bu filtreyi. Daha büyük olsun diye. Ee, şimdi bu filtreden içeri vereceğim ben bu e, helyumu. Evet, kameramızı sabitledik. Şimdi helyumu veriyorum, bakalım ne olacak. Sesi değişti, gördünüz mü?
Şu an helyum boşalttık. Ee, <laughs> egzozun sesi değişti. Tabii ki de zaten böyle bir ses değişmesi falan beklemiyordum. Zaten helyumun ee, insan üzerindeki etkisi ses telleriyle ilgili. Yani arabaya <laughs> arabaya koyup da bunun sesini inceltmesini, kalınlaşmasını beklemek biraz saçmalık oluyor. Ee, şimdi e, bu video böyle biraz troll videosu oldu gibi. Yani helyumu kaldıracak bir sistem olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şöyle arabaya binelim, dışarısı çok rüzgarlı. Hiçbir şey olmadı. Yani ben <laughs> aslında ne beklentiyle yaptıysak sanki bu videoyu, zaten bir şey olmayacağı baştan belliydi. Sadece elime bir helyum geçti. Ee, benim amacım burada neydi? Ben iki çektim, eğlendim, sesim değişti. Dedim belki araba üstünde de bir etkisi olur. Olmadı. Artık bir dahakine bir şeyler denersek olur. Yani bu, bu deneyin sonucu koskoca bir hiç. Bu hafta İzmir'e gideceğiz. YouTube'un bir etkinliği var. YouTube direkt bizi kendi çağırdı. Ee, biz de bu davete icabet etmek için bu akşam, pardon yani videoyu bugün yükleyeceğim. Yarın akşam e, İzmir'e gideceğim. Ee, İzmir'de olanlar varsa oraya da beklerim. Sonuçta tüm YouTuber'ların geldiği, yani büyük küçük tüm YouTuber'ların geleceğini zannediyorum. Düşünüyorum, öyle düşünüyorum.
Hafta içinde bir çekiliş videosu hazırlayacağım. Ee, sizlere buradan e, N O S tişörtleri yollayacağım. Bunun için dediğim gibi bizi takipte takip etmeyi unutmayın. Videolarımıza bol bol yorum yapmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.